Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Hande Erçel ve Kerem Bursin çiftinin O Ses Türkiye sahnesinden görüntüleri geldi. 31 Aralık'ta tam olarak izleyeceğiz arkadaşlar ama şimdilik sizlere o görüntülerin kamera arkasını gösteriyorum. Evet arkadaşlar, nihayet bugün dergiden gelen fotoları sizlerle paylaşacağız. Tam olarak şimdi hepsini sırayla paylaşacağım. O zamana kadar videomu izleyin. Şimdilik ise benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.